Arkadaşlar selamünaleyküm. Bugün bilimin zanniliği üzerine konuşacağız. Malumunuz biz bir seriye başlamıştık. İlk serimizde Kur'an'ın zanniliği noktasında bir video çektik. Daha şimdi bilimin zanniliği noktasında bir video çekeceğiz. Sonrasında da Kur'an mucizeleri noktasında bir video çekip bu serimizi tamamlayacağız. Bu videomuzda ise evvel emirde bilim nedir sorusuna biraz cevap arayacağız. Sonra 20. yüzyıla hakim olan bilim felsefelerinden biraz bahsedeceğiz. Ve sonrasında da bilimdeki zanniliğe işaret eden birkaç tane örnek verip videomuzu nihayete erdireceğiz arkadaşlar. Şimdi ilk sorumuz olan bilim nedir sorusuna biraz eğilelim. Bilim nedir dediğimizde aslında çok kolay bir soruymuş gibi hemen bir cevap verilebilecekmiş bir soru gibi geliyor bize ama şöyle bir problemimiz var. Eğer siz bilim nedir dediğimiz soruya cevap vermeyi düşünüyorsanız sizin mutlaka ve mutlaka bilim felsefesinde bir geleneğe tabi olmuş olmanız gerekiyor. Bir geleneğe tabi olmadan ya da bir gelenek üretmeden sizin bilimi tanımlamanız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü bilimin tanımının yapılmasında bazı güçlükler var. Yani bu güçlükleri belki iki başlık içerisinde değerlendirebilecek olursak, birinci nokta itibariyle bilim donmuş, statik bir konu değil, sürekli ve artan bir hızla gelişen, değişen bir etkinliktir. İkincisi, bilim inceleme konusu ve yöntemi yönünden kapsamı ve sınırları kesinlikle belli bir etkinlik değil, çok yönlü, sınırları yer yer belirsiz, karmaşık bir oluşumdur. İşte bu karmaşıklıklardan dolayı arkadaşlar bilimin net bir şekilde biz tanımını yapamıyoruz. Zaten tanımını yapamadığımız, tanımını yapmakta güçlük çektiğimiz bir konu zaten zannilik üzerine başlıyor. Zannilik üzerine başlayan bir bilimde katiyet aramak çok mümkün olmayacak arkadaşlar. Daha tanımdan bu konunun zanni olduğunu, bilimin de zanni ve değişen bir konu olduğunu biz burada çıkarmış olduk. Ama devam ediyoruz. Şimdi burada önemli olan iki tane tanım var. İki önemli şahsiyetin tanımlarını ifade edeceğim. Birincisi Albert Einstein, ikincisi de Bertrand Russell. Einstein'ın tanımına göre bilim, her türlü düzenden yoksun, duyu verileri ile mantıksal olarak düzenli düşünme arasında uygunluk sağlama çabasıdır. Bertrand Russell'ın tanımına göre ise bilim, gözlem ve gözleme dayalı uslama yani akıl yürütme yoluyla önce dünyaya ilişkin olguları, sonra bu olguları birbirine bağlayan yasaları bulma çabasıdır. Bakın, Einstein'ın tanımında gözlem yok, Russell'ın tanımında gözlem birinci sırada, Einstein'ın tanımında her türlü düzenden yoksun duyu verileri var, mantıksal olarak düzenli düşünme biçimi var. Russell'ın tanımında tanımın içerisinde bu kavramları bulamıyoruz arkadaşlar. Çünkü ikisi de farklı geleneğe sahip insanlar arkadaşlar. Biz de Madem bilimin tanımını yapabilmek için geleneklere ihtiyacımız var, o zaman bazı gelenekleri inceleyelim. Burada bahsedeceğim 5 tane gelenek olacak. 5 geleneği inceleyelim. Daha sonrasında da bilim felsefesi dersleri yapmayı planlıyorum. O derslerde detaylı bir şekilde hepsinin görüşlerini tek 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 inceleriz arkadaşlar. Ve ilk geleneğimiz arkadaşlar Viyana çevresi, yani mantıksal pozitivistlerin geleneği arkadaşlar. Bu gelenek Viyana çevresinde ortaya çıktığından dolayı kendisi Viyana çevresi bilim felsefesi olarak anılmaktadır arkadaşlar. Bu felsefe 1922 ve 1938 yılları arasında hakim bir anlayış olarak hüküm sürmüştür. Ana konusu bilimsel bir verinin bilimsel olabilmesi için doğrulanabilir olması gerektiğini anlatır. Bu geleneğin en önemli iki ismi Bertrand Russell'la Ludwig Wittgenstein'dir arkadaşlar. Bu geleneğe göre metafizik önermeler bilimsel olma özelliği taşımazlar. Bırakın onu, hiçbir anlam taşımazlar. Bu önermelerle asla ve kat'a ilgilenmezler. İşte bugün Türkiye'deki bilimsellik adı altında anlatılmak istenen konu budur arkadaşlar. Aslında bugün Türkiye'de sadece ve sadece Viyana çevresi bilim anlayışının var olduğu, mantıksal pozitivistlerin var olduğunu anlatmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla bilim ile metafizik bilgilerin yan yana gelemeyeceğini ifade etmeye çalışıyorlar. Ve bunu yaparken de bir bilgi bilimsel mi yoksa bir bilgi dini mi? Halbuki bunu söyleyebilmeniz için bilimsel gelenek itibariyle tek bir geleneğin olması ve bilimin sadece ve sadece bu gelenek üzerinden üretiliyor olabilmesi gerekiyor. Ne yazık ki başka gelenekler anlatılmadığından dolayı bugün ülkemizde bilimle din sanki bir çatışma halindeymiş. Bilimle dinin bir çatışması varmış. Dini olan bir şeyin bilimsel olması söz konusu değilmiş. Efendim metafizik önermelerin hiçbir önemi yokmuş şeklinde konuşmaları çok sık duyuyorsunuz arkadaşlar. Dolayısıyla ben bilim adamıyım, metafizik önermelerle işim yok şeklinde konuşmalar duyuyorsunuz. Duymaya da devam edersiniz. Çünkü bu nokta itibariyle biz Müslümanlar olarak elimizi taşın altına koyup bunları anlatma ihtiyacı hissetmiyoruz. Bunları gündem yapmamız lazım arkadaşlar ki bu algıyı biz yıkalım arkadaşlar. Yıkmamız da gerekiyor. Ben lise döneminden mesela hatırlarım arkadaşlar. Lise döneminde bize de Viyana çevresinin bilimsel metodunu anlattıklarını ben işte bu bilim felsefesi üzerine biraz okumalar yaptığımda anlamış oldum.
Biyoloji kitaplarında bilimsel bilgi edinme basamaklarını sıralarken arkadaşlar 6 basamaktan mesela bahsediyorlar. Birincisi gözlem ve deney, 2 tümevarımsal bir genelleme, 3 hipotezlerin oluşturulması, 4 hipotezi doğrulama çalışmaları, 5 doğrulama ya da doğrulayamama, 6 da sonunda da bir bilgi oluşuyordu arkadaşlar. Dolayısıyla biz de nesil itibariyle böyle bir anlayışla yetiştirilmeye çalışıldık arkadaşlar. Maalesef ki ve maalesef. Mantıksal pozitivistleri biraz da olsa anlamış olduk. Sonra Karl Popper geliyor arkadaşlar. Kendisi arkadaşlar bilim adamları, hani dinsiz, efendim ateist adamlar ama Karl Popper dediğimiz adam damga vurmuştur 20. yüzyıla. Kendisi Musevi kökenli, daha sonra da Protestan olmayı seçmiş bir adamdır. Ve Karl Popper'e göre metafizik ögelerin bilimsel alana dahil edilemeyen üst alanlar olmasına rağmen bilim ve bilim dışındaki alanlarda önemli ve değerlidirler. Onların anlamsız olarak görülmesi de yanlıştır ifadesiyle mantıksal pozitivistlere aslında reddiye yapmaktadır. Popper'in anlayışında da arkadaşlar öne çıkan Viyana çevresinin tam zıttı olan yanlışlanabilirlik ilkesi vardır. Popper'e göre de bir bilimsel bilginin yanlışlanabilir olması gerekmektedir diye ifade kullanır arkadaşlar. Sonra Thomas Kuhn geliyor. Thomas Kuhn'un arkadaşlar bilimsel anlayışında da bilimsel bilginin birikimsel değil devrimsel olduğunu ifade eder. Kuhn'a göre arkadaşlar bir paradigma ortaya atarsınız. Bu paradigma sizin işinizi gördüğü sürece devam edersiniz. Sonra bu paradigmanın sıkıştığı bir yer olur. Artık size cevap veremeyeceği bir yer olur. Orada da bir devrim yapıp bu paradigmayı tamamen terk etmeniz gerekir ve yeni bir paradigma ortaya çıkar. Kuhn bu anlattıklarında arkadaşlar çok haksız mıdır diyecek olursanız çok da haksız değildir. Örnek verelim arkadaşlar. Kopernik örneğini vereceğim. Ptolemy astronomisi malum hakimdi. Yani Batlamyus'un astronomisi hakimdi. Daha sonra ne geldi arkadaşlar? Kopernik geldi. Ptolemy astronomisine göre ne vardı? Dünya merkezci bir anlayış vardı. Her şey dünyanın etrafında döner bir şekildeydi. Sonra Kopernik geldi. Kopernik gelince de olay güneş merkezliğe döndü. Halbuki baktığımızda milattan önce 3. yüzyılda arkadaşlar Aristarkus'un Kopernik'ten nerede baksanız Kopernik 16. yüzyıl, bu 3. yüzyıl 1900 sene önce güneş merkezli bir sistemden bahsettiğini görüyoruz. Ama o günün şartlarında, o günün değerlendirmesinde Ptolemaios'un daha öne çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Onun astronomisinin daha öne çıktığını görüyoruz. Sebebi de bilimsel bir bilgi olarak arkadaşlar bilim adamlarının işine yarayan bir bilgiydi. Sonrasında takvimlerin oluşturulmasında bir problemler yaşanmasıyla ve Bir takım diğer problemler çerçevesinde bir anda bu terk edilip Kopernik'in sunmuş olduğu güneş merkezli sisteme geçilmiş oldu. Aslında Kuhn da bu nokta itibariyle çok da haksız değil. Tabii ki onu işlediğimizde eleştirilerimiz bazı noktalarda olacaktır arkadaşlar. Kendisi de bu arada Thomas Kuhn'un da kendisi de Musevi kökenli biridir arkadaşlar. Sonra Imre Lakatos geliyor arkadaşlar. Bu arkadaş sentezci biridir. Kendinden önceki işte Viyana çevresiydi. Popper, işte Thomas Kuhn'un felsefelerini birleştirmeye çalışmıştır. Biraz ondan biraz bundan alarak aslında ortaya tam yeni bir şey koymamakla beraber bir sentezcilik yapmaya gayret etmiş biridir. Sonra Paul Feyerabend gelir. Paul Feyerabend da bu saymış olduğum tüm kişilere karşı bir görüşü vardır arkadaşlar. İşte Viyana çevresinde mantıksal pozitivistlerin görüşlerini eleştirir. İşte Popper'in görüşlerini eleştirir. Kuhn'un görüşlerini eleştirir. Lakatos'un görüşlerini eleştirir. Bu şekilde bir bilim anlayışına sahiptir. Tabii ki bunlar çok derin konular. Derin konular olduğu için bu videonun konusu olmadığı için üstten geçmek zorundayım arkadaşlar. Dediğim gibi sonrasında bunların hepsini inceleyeceğiz. Evet arkadaşlar, gördük ki bir, bilimin tanımında bir zannilik var. İki, bilim felsefesi dediğimiz kavramda da bir zannilik var. Çünkü saymış olduğumuz 5 kişinin savunmuş olduğu ilkelere incelediğimizde birbirinden farklılıkların çok fazlasıyla olduğunu ve bu bilim anlayışlarına yansıdığını, bilim tanımlarına yansıdığını, dolayısıyla bilimde de bir zanniliğin oluştuğunu görmüş olduk arkadaşlar. Peki bilimsel devrimler itibariyle demin Thomas Kuhn'u anlatırken Kopernik'ten bahsetmiştik. Ne yaptı bilim adamları? Ptolemeo'dan direkt Kopernik'e geçmiş oldu. Aslında bir baktığınızda dünya merkezli bir anlatıdan güneş merkezli bir anlatıya gidilmiş oldu arkadaşlar. Ne oldu? Bilim tam anlamıyla değişmiş oldu. Bir başka örnek verelim. Mesela arkadaşlar, Türkiye'deki algılardan biri. İşte bilim gözleme dayalıdır. Gözlem deyince aklımıza kim geldi? Mantıksal pozitivistler geldi değil mi arkadaşlar? Bilim gözleme dayalıdır. Arkadaşlar, Newton meşhur yerçekimi kanununu bulduğunda bu gücü belirleyebilecek bir araç veya bir gerece sahip değildi. Ve Newton Principia'sını yazdığından bir yüzyıl sonrasına kadar hiç kimse bunu geliştiremedi. Sonrasında bu ispatlanır bir konuma geldi. Örnek, Newton'un başka bir örneğini verelim. Newton'un fizik yasalarından biri nedir arkadaşlar? Durağanlığı tarif ederken ne tarif eder? Dışarıdan bir etki olmadan bir cisim hareketine sabit bir ivme ile devam ediyorsa bu cismi durağan olarak tarif eder. Bunun Yeryüzünde gözlemlenmiş bir hali var mıdır arkadaşlar? Gözlemlenmiş bir tane örneği yoktur. Aristo'nun fizik anlayışından Newton'un fizik anlayışına geçerken gözlemlenemeyecek bir şekilde geçmişiz. Gözlemlenemeyecek bir yasayı kabul etmiştir bilim adamları. Neden? Çünkü bilim üretmekte Aristo'nun fiziğinin yetersiz olduğuna kanaat ettikleri için bunu tam anlamıyla arkadaşlar değiştirme yoluna gitmişlerdir. Hani bilim gözleme dayalıyordu? Hani bilim adamları gözlemle bir şey gördüklerinde, bir şeyi tespit ettiklerinde Türkiye'deki hakim paradigma bilim adamları onu hemen terk ederler. Değil mi? Öyle diyorlar arkadaşlar. Örnekleri daha fazla uzatmak istemiyorum. Mesele itibariyle Ptolemy astronomisinden Kopernik'e geçişi biraz baktık. Newton'un yasasını incelemiş olduk. Dolayısıyla bilimsel bilginin aslında bugün Türkiye'de anlatılan çerçevede olmadığını, Türkiye'deki anlatılan çerçevenin mantıksal pozitivistlerin çerçevesine yakın bir şekilde anlatılmaya gayret ettiğini bizler arkadaşlar ifade etmeye çalıştık. Dolayısıyla bu kadar bilim zannilik üzerine kuruludur. Tanımı dahi zannidir. Tanımının zanni olduğu bir olgunun kendisinin de zanni olması zaten beklenmektedir. Bilim hangi felsefe geleneğini takip ediyorsanız buna göre bir bilimsel anlayışınızın ve bilimsel yönteminizin olacağını ifade etmiş olduk arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.